Merhaba arkadaşlar, bugün Gazanfer Bilge Meslek Yüksekokulu'ndayız. Yerleşkemiz 4 ana bilim dalına ev sahipliği yapmakta. Yerleşkenin bina yapısından bahsedecek olursak giriş katta ufak bir yemekhanesi, aynı zamanda bahçesinde de kafeteryası mevcut. Onun dışında en üst katta akademik birimler bulunmakta, orta katta kütüphanesi ve sınıflar var. Hadi şimdi gelin biraz yerleşkenin içerisini gezelim. Evet arkadaşlar, Gazanfer Bilge Meslek Yüksekokulu turumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere arkamda çok güzel bir manzara bulunuyor ki okulun en güzel artılarından birisi de bu bence. Baktığınız zaman her yerde çok ferah bir manzara görüyorsunuz. Eksi yönlerinden bahsetmek gerekirse bence en üst noktada ulaşım bulunuyor. Umuttepe kampüsüne 1,5, merkeze ise 1 saat uzaklığı mevcut fakat tek otobüsle gidip gelebiliyorsunuz. En azından bu bir artıdır. İstanbul'a daha yakın kalıyor aslında. Buradan İstanbul'a direkt otobüsler de mevcut. Bu da bir avantaj olabilir gibi. Konaklama imkanlarına gelecek olursak etrafta 2 adet devlet yurdu bulunmakta. Onun dışında apartlar ve evler imkanlar arasında bulunuyor. Buradan ayrılmadan önce son olarak öğrencilere biraz mikrofon uzatmayı düşünüyoruz. Hadi gelin şimdi biraz öğrenci bulalım. Merhabalar, bölümünüz nedir acaba?
Merhabalar, Halkla İlişkiler ve Tanıtım.
Peki gelecek aday öğrenciler için söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani iletişime çok açık bir bölüm. Temelinde iletişim olması gereken bir bölüm. O yüzden iletişimi olabildiğince güçlendiren, daha cesur, daha atılgan öğrencilerin olması gerektiğini düşündüğüm bir bölüm diyebilirim.
Peki bunu buradaki yerleşkede, Kocaeli'de okumaktan memnun musunuz? Önerir misiniz geleceklere?
Ya evet, öneririm aslında. Ya okulumuz için, okulumuzun aslında yeri çok içe sinen bir konumda olmasa da Kocaeli'yi seviyorum genel olarak. Sakin bir kent gibi geliyor bana.
Merhabalar, bölümleriniz nedir acaba?
Merhaba, Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümü öğrencisiyim.
Ben de halkla ilişkiler, ben mezunum.
Çok güzel. Peki gelecek aday öğrenciler için işte bölümle ya da okulla ilgili söylemek istediğiniz neler var?
Yani bölüm güzel bir bölüm bence. İletişim açısından, sosyalleşmek açısından. Buradaki hocaların da çok ilgili, alakadar olduklarını düşünüyorum. Ama ulaşım açısından açıkçası biraz sorun yaşıyoruz yani. Ben evime gidip geliyorum. Ona rağmen sorun yaşıyorum ya da yurtta kalanlar da yakın olmasına rağmen sorun yaşadıklarını belirtiyorlar sürekli. Buna benzer şikayetler olabiliyor.
Peki sizin söylemek istediğiniz var mı?
Arkadaşıma katılıyorum, evet. Ulaşımla alakalı sıkıntılar yaşanabiliyor. Onun dışında eklemek istediğim iletişimle alakalı bir bölümdeyiz. Çok değerli hocalarımız var aslında burada ve özellikle bölüm hocamızın da yakındığı bir konu. Okuma eksikliği çok fazla var. İnsanlar tercih etmek için tercih ediyorlar aslında bu bölümü. Ya bir şekilde geliyorlar, gidiyorlar, sınavlar vesaire dert değil, hallediliyor. Lakin hocalarımız ilerleyemiyorlar. Yani bir şeyler katıyorlar ve bunun tekrar edilmesini, üzerine düşülmesini bekliyorlar ama devamı gelmiyor. Öğrenciler tarafından bir istek görmüyorum ben. Kendi adıma da zamanında görmemiştim. Sonradan açıldım, geç açıldığımı düşünüyorum. Ama genel olarak kimse de görmüyorum.
Peki özetle geleceklere önerdiğinizi söyleyebilir miyiz şu an?
Genel itibariyle bölümümüzü mü?
Aynen, okul, bölüm vesaire.
O şekilde öneririm ama okulumuzu sanmıyorum. Yani coğrafi konum olarak çok ters bir yerde kalıyor. Onun dışında bazı sorunları var. Sosyalleşme konusunda sorunları var. Yani üniversiteye geliyorsunuz.
Aynen öyle.
Üniversitede aslında derslerinizin vesaire çoğu aklınızda kalmayacak ama buradaki deneyimleriniz ileride sizinle birlikte kalıyor. O yüzden burada sosyalleşmeye çalışmak istiyorsunuz ama çok fazla fırsat olmadığını söyleyebilirim.
Evet, gördüğünüz üzere öğrencilerimizin yorumları da bu şekildeydi. Biz daha detaylı bilgi alabilmeniz adına yüksekokulumuzun web sayfasının linkini de videonun altına bırakacağız zaten. Onun dışında sormak istediğiniz, merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmından bize ya da okulun sosyal medya hesaplarından okula sorabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.